Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte, ismi neydi lan bu oyunun? Ya After Midnight, bu korku oyunu. Bir iki video öncesinde oynadığım korku oyununun ikinci oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Bu ikinci oyun. Hızlı bir şekilde oyuna geçelim derken sizler de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim anamla babamız. Anamla babamız partiye gidiyormuş. Diyor ki işte siz de evde durun diyor. Ben kız mıyım ya? Kız karakterimi koymuşlar bana koya koya. Tamam anneciğim diyorum, sorun yok. Aklınız burada kalmasın, tamam gidebilirsiniz, hiç sorun değil. Tamam tamam, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun. Bunlar yiyişmeye gitti kesin. Bu kim lan? Bu benim kardeşim mi? Ne yapıyorsun lan, video oyunu mu oynuyor? Ne lan bu? Abi sana benziyor lan. <laughs> Bu da senin gibi mal ha.
Niye dikkatimi bozuyorsun?
PlayStation Goni. Sony değil, Goni. PlayStation birlerden falan herhalde bu. Burada bir not kağıdı var. Bu not kağıdını okumak için bunu alacağım. Annemiz giderken bize biraz iş kitlemiş. Sağ olsun.
Hay anasını satayım.
Bulaşıkları yıka, verandayı süpür, ondan sonra garajdaki çöpleri at, çocuklara şeker ver diyor. Tamam, başka bir şey yazmış mı yazmamış. Sağ olsun annemiz bize kitlemiş yani, kitlemiş öyle gitmiş. Önce bulaşıkları yıkayacağız. Yıka bulaşıkları. At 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 at. Bulaşıkları ne kadar hızlı işleri bitirirsem o kadar iyi benim için. Yıka bulaşıkları. Tamam, tertemiz oldu bulaşıklar. Bizim garajımız nerede? Burası verandaymış. Verandayı temizleyeyim. Ver. Burası sırayla mı acaba bu? Lan versene süpürgeyi. Aa, süpürgeyi alamıyorum elime. Bu bir sonrakidir herhalde. Dur bakayım. Garajdaki çöpler at diyor. Garajda nerede çöp? Aa, kapı çaldı. Kim o? <laughs> Haha, bu tip ne la? Oğlum bu ne lan? Cadılar Bayramı mı bu? Ne diyorsun söyle bakayım. Sen, sana şekeri buradan vereceğim. Hadi al da git bakayım hadi. Hadi görüşürüz. Adam bir teşekkür eder şerefsiz. Hiç teşekkür etmeden gidiyor ya. Nerede gördünüz oğlum böyle şeyi? Aptallar ya bunlar. Neyse kapıyı kapat. Garajım şurada herhalde benim. Aynen garajım burada. Garaj buradan değil. Direkt diyor. Biri bana sesleniyor. Bu çocuk herhalde bu. Lan nereye kayboldu çocuk? Lan çocuk. Where are you? Neredesin Drake? Drake where are you? Drake uyumaya mı gittin? Geri zekalı nereye kayboldun ya? Ananın bak böyle diyor, beni korkutmaya çalışıyor bak. Anan arvadı.
Nazlı hey hey.
Neyse tamam. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Her zaman haklıyım. Tamam şimdi yatma vaktin geldi, git uyu. Tamam çok ses etme, git de uyu. Hah, yatırdık çocuğu. Bu nasıl bir yatış pozisyonu ya? <laughs> Mala bak. Şimdi herhalde verandayı temizleyeceğim gidip. Çünkü başka yapacak işim yok. Verandayı yine temizletmiyor ya. Neyse garaj temizleyeyim o zaman. Garaja şuradan gidiliyor herhalde. Evin yan tarafındaydı çünkü. Aynen. Çöplere, çöpleri de alamıyorum. Aa, aa kapı çaldı, bir dakika. Bunlar herhalde sırayla yapacağım. Kim o? Oo, polis adam. Küçük polis. Nasıl bir tipleme oğlum ya? <laughs> Al bakayım, al da git hadi. Allah'ım ya Rabbim, size edep ahlak öğretenin adam bir teşekkür eder. Adam bir teşekkür eder şerefsiz. Teşekkür etmeden gidiyor ya. Tamam, bu kağıt dahileri yapacağız. Ama işte bunlar bulaşıkları yıkadım. Daha yıkanmamış ne kaldı burada? Yıkanmamış hiçbir şey kalmadı. Verandayı temizlemem lazım. Süpürgeyi bana vermiyor. Aha, aldım süpürgeyi, tamam. Demek ki her şey sıraylaymış. Burayı temizledik. Buranın hepsini temizleyeceğiz. Annem de sağ olsun beni çok sever. Böyle işleri kitler kitler gider. Sağ olsun.
Eksik olmasın. Sıkıntılı gibi bir şey ya bunlarda. Yani ben hak ettim mi bunları ya? Hak ettiysem eyvallah gerçekten. Bu işleri yapmayı hak ettim mi? Adamlar partiye gidiyor, eğlenmeye gidiyor. Ben gelmişim burada ev işlerini tutuyorum. Oh, şu işe bak ya. Bir de garajda çöpler kaldı. Onları da çıkartacağım şimdi. Bak çöpleri yine çıkartamıyorum. Garajın kapısını mı açmam lazım acaba? Herhalde biri, biri daha gelecek herhalde. Ondan sonra... Aa, kapı çaldı. Kim geldi bu? <laughs> Lan lan sen Kaptan Amerika. Oo, kostüm şekil, önümden çekil ha. Al bakayım, al al şekerini al da git hadi. Şu kostüme bak. <laughs> Ne değişik bir tipleme ya. Mary? Mary kim? Mary benim herhalde. Garajdaki çöpleri temizlemem lazım diyor şimdi. Tamam, garajdaki çöpleri alacağız bu sefer de. Şunları alayım. Getir. Her işim amelelik ya. Her işim amelelik. Lan kapıya sıkıştım. Amelelikten başka bir işim yok. Nereye gidersem gideyim hep bir amelelik, hep bir şey. Hep bir iş tutuyorum. Yani hiç böyle keyfi bir oyun sürdüğüm bir oyun olmadı ya. Hep rezillik. Bunları da buraya bıraktım. Aa, yalnız evimiz de harbi güzelmiş ha. Evimiz de harbi on numara. Güzel evmiş burası. Garajı temizledik. Ondan sonra başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı herhalde. O ses ne lan? Bu kim lan? Burada durdu lan bu. Oğlum bu benim garajıma geliyor. Hayırdır kardeş, sen kimsin? Necisin? Nerenin manyağısın sen ya? Lan buradayım burada. Alo. Buradayım. Dövmeli. Şşş. Kırmızı şortlu. Mal mıdır nedir ya? Buradayım diyorum oğlum, duymuyor musun? Evime mi girecek o benim? Kapat kapıyı. Kapıyı çalıyor. Allah'ım buradayım ben, kapıyı çalıyor. Ne var lan? Surprise bebeğim. I missed you. Ben almaya mı gelmiş lan bu? Bu kim lan? Bu benim sevgilim herhalde arkadaşlar. Talking for Drake işte Archard falan. Bana bir şeyler diyor. Bu da diyor ki bana rahat olmalısın. Bugünü birlikte geçireceğiz diyor. Ben de diyorum ki okey tamam hemen geliyorum diyorum. Nereye gidiyorum oğlum ben? Oha! Lan!
Ne oluyor lan?
Ev boş diye eve adam adam e, e, konuşamadım bak.
Tamam sakin. Tamam tamam.
Eve adam atmışız. Aa, dışarıda biri var. Eve adam atmışız. Terbiyesiz. Sen ahlaklı bir kızdın. Yapma bunu. Vay şerefsize bak. Eve adam atmış. Ne oluyor şimdi? Bizi giz- gözetliyor. Bizi izliyor. Ulan özel hayatın gizliliği biraz. Şerefsize bak ya. Biraz özel hayat ya. Bir şeyler oluyor ama ne olacak? Sesler falan, bir bağırtı çığırtı. Ne oluyor? Neredeyim ben ya? Steve? Where are you? Neredesin Steve? Geri kapının dışında çıktım. Oğlum dışarıda ne işim var benim? Nerede lan o? Bunu kim açtı oğlum? Ben açmadım bunu. Lan çocuk. Ah çocuk yatıyor tamam. Ah sorusu. Bir an çocuğa bir şey oldu sandım. Bu arada benim arkadaşım nerede ya? Benim erkek arkadaşım nerede? En son veriyordum.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Kim geldi lan kapıya? Biri geldi. <laughs> Bu ne lan? Skibidi tuvalet gelmiş. Ne var lan? Şeker istiyor. Al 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 sana şeker. <laughs> Oğlum benim erkek arkadaşım motoru burada. Erkek arkadaş yok. Nereye kayboldu lan bu? Oğlum nereye gitti lan bu?
Kapı çaldı yine. Kim geldi lan? Oğlum bir bitmediniz ya siz de. Bir bitmediniz ya. Al al şekeri al da git ya. Teşekkür de etmiyorsunuz zaten. Sokarım böyle cadılar bayramına. Gelip gelip alıyorlar, hiç teşekkür yok, bir şey yok. Steve diyorum, neredesin? Komik değil. Çık dışarı. Steve nereye kayboldu Steve? Steve işini gördü tabi, gitti hemen. İşini görünce kaçtı Steve. Shit diyor. Hidden. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Dışarıdan mı geliyor yürüme sesi? Dışarıya çıkartmıyor beni. Kapat kapıyı. Bir dakika, bir şeyler oluyor. Ses gerildi. Kız bir şeyler anlattı, bir şeyler söyledi. Oh! İçeri giriyor. Ananı! Kapıyı çaldı. Açmam oğlum kapıyı. O geldi, o geldi. Steve'i kesin bu öldürdü. Steve'i kesin bu öldürdü. O geldi. Kapıyı açmalı mıyım, açmamalı mıyım? Oğlum Steve geldi. Oğlum o, o adam. O ananı kapat kapat kapat. O adam, o adam. Oğlum bu niye geldi böyle ya? Steve'i sen mi öldürdün lan? Little girl, tatlı kız diyor bana. Üzgünüm, siz kimsiniz? Ben çocuklara veriyordum ama şeyi diyorum. Me- nokta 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 ne konuşuyorlar oğlum bunlar? Oyun oynamak ister misin? Telefon cart curt. I'll kill you mu? Sen öldün mü? İkinci ayarlar bir şey ne? Bu komik değil diyorum. Kaçmalısın diyor bana. Ne oluyor lan? Ne anlatıyorsun? Aha dışarı çıkamıyorum. Abi bu bir şeyler yapacak. Lan çocuk ne geziyorsun oğlum burada bir anda? Ne oldu, niye uyandın? Yok yok ya, burada bir şeyler yok. Çocuklara şeker veriyorum ama o çocuk değildi diyor. Ya çocuktu, sen uyumana baksana, sen neyi böyle hemen kalkıyorsun? Mal gibi suratın var zaten, bana böyle mal mal bakma. Nereye beni takip ediyor lan bu? Gel gel yatağa gidelim gel. Seni götüreyim de yatırayım gel. Gel yat. Dışarıya ne olmuş lan böyle? Bu herhalde bizim çatıdır. Pencereden gözükmüyor. Gel yat. Gel yat yat. Bu adam çocukları mı öldürüyorum diyor, bir şey mi dedi? Ben ne yapacağım oğlum, bu çocuğu nereye götüreceğim ben? Gel lan gel, beni takip et gel. Seni buraya saklamam lazım gel. Oğlum ses yükseliyor gitgide ya. Lan ne oluyor oğlum? Lan çocuk cevap ver, bir şeyler oluyor. Ne oluyor ya? İçeri mi girdi o? Yok. Nereden geliyor bu ses? Dışarıdan bir yerden geliyor. Ananın ışık gitti lan. Lan çocuk. Benim benim yanımda kal. Gitme, kaybolma bir yere. Benim yanımda kal. Benim yanımda kal. Gel gel gel. Buraya gel. Bu odaya gel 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 gel. Banyoya gel gel. Buraya gelmesin adam. Beni iyice şey yaptı ya. Konuşamaz oldum iyice şeyinden. Gel gel yatak odasına gidelim gel. Gel yatak odasına gidelim gel. Bu içeriye falan girer var ya şimdi. Bizim için sıkıntı. Sokayım böyle cadılar bayramına. Böyle cadılar bayramı mı olur abi? Her yer karanlık, hiçbir şey görünmüyor ya. Bu ne lan, burada el feneri var. Çocuk kaybolma ha, bak peşim sana gel. Nerede lan bu? Bu adam kayboldu, bir daha gelmez oldu. Nereye gitti bu adam? Bak ses hala yükseliyor. Ananı ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan gel lan gel, yukarı gel gel. Yatağın altına sakla diyor çocuğu. Lan gel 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 gel. Çabuk gel. Adam geliyor gel. Oğlum koş biraz lan, yürü yürü koş biraz. Adam içeri girecek şimdi gel. Yatağın altıma sıçtım var ya. Yatağın altına saklanmalısın dedim. Yatağın altına girdirdim. Tamam orada kal, orada kal, tamam mı? Çıkma bir yere. O adam nerede? Nereye kayboldu bu? Dışarıda göremiyorum adamı. Adamı göremiyorum ya.
Oyun yapıp durma lan bize. Neredeysen çık. Şerefsiz. Akşam akşam korkutacak adam mı kalmadı? İnsan mı kalmadı lan? Bak ses yine yükseliyor. Yine bir şeyler olacak. Yine bir şeyler olacak. Ben de kendi yatağımın altına saklanayım bari. Allah, saklanamıyorum. Bu yatağa, banyoya gireyim. Çocuğum buradan çıkma ha, tamam mı? Buradan ayrılma. Elektrikler gitti zaten. Anam babam ne kadar sorumsuz biriyse bizi böyle gece gece burada bıraktı. Bak ses yine yükseliyor. Yine bir şey olacak bak. Ses yükseliyor bak. Bir şey olacak gene. Gene bir şey olacak. İçeriye girmesin. Ses yükseliyor. Niye bu kadar yükseliyor ses ya? Arkamda falan belirirse var ya altıma sıçarım. Oğlum hiçbir şey yok buralarda, ne yapacağım? Ah! Lan! Steve! Steve! Seni kim öldürdü oğlum? Ya ben daha buraları yeni temizledim ya. Bokunu çıkartmışlar buranın ya. Steve kalk kalk Steve. Allah'ım ya. Öldürmüş Steve'i. Ben sana dedim. Bu kadar yapma dedim. Gece gece gelme bak etme dedim. Gördün işte ha. Olacağı buydu. Bunu kim yaptı ya? Ne oluyor oğlum ya? Oyun baga mı girdi? Ne oldu? Hiçbir şey yüklenmiyor. Hiç kimse gelip gitmiyor. Abi ne yaşıyoruz ben anlamadım ki. Işıklar da gitti, elektrik gitti, her şey gitti ya. Acaba o adam... Abi yarım saattir dolanıyorum. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, hiçbir şey yok. Kapıyı da açıyorum, dışarıda bakıyorum, yok. Hiçbir şey yok yani. Ses de boş boş yükselip duruyor. Bir burada bir tane bir ölü can kaybımız var, başka bir şey yok. Oyun çok tuhaf bir yere gitti arkadaşlar. Yani çok saçma oldu. Oyun burada kaldı, bug'a girdi herhalde. Oyun anlamadığım bir sebepten dolayı bug'a girdi ve şu an bütün oynadığım oyun tekrar gitti. Çözemedim yani, tuhaf bir korku oyunu oldu. Sanırım o son aşamada bir öldür diyor, bir şey yap diyor da onu çözemedim. Eğer çok siz de benim gibi merak ediyorsanız, eğer oynamamı isterseniz bir sonraki bölümde oynarız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın, bay bay.